Man down, where you from, nigga? Fuck do you know? Where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuda sizleri bilgilendireceğim. Yorumlarda da bana yazdılar. İşte bu CoinList sitesine para aktaramıyoruz Casper'ın ön satışına katılabilmemiz için. Bunu biraz araştırdım. Binance sitesinden ne yazık ki en ucuz gönderim yöntemi Algo'ymuş. Yalnız Algo ile gönderimi de şu an Binance kapatmış bulunuyor. Bununla ilgili biraz araştırma yaptım arkadaşlar ve bunun da tabii ki bir açığını buldum. Şimdi hemen o konuda sizlere yardımcı olacağım. Eğer hala CoinList ve de Binance ve de kullanacağımız Gate.io sitelerine üye değilseniz arkadaşlar lütfen açıklamalardaki referans linklerden üye olun ki indirim kazanabilirsiniz. Hemen videoyu nasıl yapacağımızı size göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar Gate.io borsasını bir açıyoruz. Şimdi ben Binance'dan denedim arkadaşlar. Binance'da şey diyor mesela, Algo ile para göndermeye hata veriyor. Hemen size şuradan bir göstereyim onu da. Bu videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde anlatacağım tüm bilgileri sizlere. Hemen buradan çekmeye geliyorum. Buradan kripto parayı seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan CoinList'e para yollayacağız. Bunun en ucuz yolu da Algo adlı algoritma ile oluyormuş. Yalnız Algo çekimini askıya alınmışlar. Yani buradan ne yazık ki CoinList'e para yollayamıyoruz. Ben hemen biraz araştırmasını yaptım. Şimdi şu şekilde arkadaşlar, eğer sizin tüm bakiyeniz Binance'daysa buradan paranızı ilk olarak Gate.io'ya aktarmanız lazım. Çünkü Gate.io'da bu sıkıntı yok. Binance neden böyle bir sıkıntı çıkarmış emin değilim. Ama eğer hala Binance'dan Gate.io'ya nasıl para yollayacağınızı bilmiyorsanız da açıklamalarda bunun linkini de bırakacağım. Buradan Gate.io'ya daha önceden para yolladık. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur zaten. Eğer videolarımı izlediyseniz hemen ilk olarak şimdi Gate.io'yu açıyorum arkadaşlar. Gate.io borsasına geldikten sonra ilkin lütfen şurayı dikkatli dinleyin ve buraları atlatmadan izleyin arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız atlıyor ve sürekli sorunlarla karşılaşıyor. O yüzden dikkatlice dinlemenizi sizin iyiliğiniz için sizlere tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar ilk başta piyasadan trade kısmına geliyoruz. Siz paranızı buraya aktarın. USDT olarak aktarırsınız, XRP olarak aktarırsınız. Orası tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Ben genelde buraya USDT olarak aktarıyorum. USDT aktardıktan hemen sonra arkadaşlar trade kısmına geliyoruz. Şuradan Algo yazıyoruz. Algo adlı coin'i seçiyoruz. Ve buradan Algo'yu satın alıyoruz. Zaten eğer beni Twitter'dan takip ediyorsanız arkadaşlar, Algo adlı coin de şu an zaten crossover dediğimiz koşu gerçekleşiyor. Yani yükselim eğilimde olan bir coin şu an. Ondan da sepetime uzun vadeli, orta vadede bir ekleme yaptım. Eğer Twitter'dan da beni takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Oradan anlık bilgiler paylaşıyorum. Buradan Algo adlı coin'inizi alıyorsunuz arkadaşlar. Ben sadece deneme için 10 dolarlık aldım şuradan arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle seçeyim. Sizlerle birlikte tekrardan alımı da yapayım. Sizlere gösterebilmem adına. Şuradan birini seçiyorum ve 100 dolarlık alıyorum.
100 dolar yazıyorum şuraya ve al diyorum arkadaşlar. Emri onayla diyorum. 1.30'dan alım işlemini, 1.29'dan alım işlemini verdim. Hemen trade işlemlerime geliyorum. Almış mı diye bir şuradan kontrol edelim. Çok güzel. 76 adet algo satın aldım ben şu an. Bu algoları şimdi CoinList borsasına yollayacağız. Buradan hesap ayarlarına geliyorum arkadaşlar. Hemen şuradan para yatırma ve çekme diyorum. Buraya geldiğimizde arkadaşlar siz algo aldığınızda burada zaten görünecektir. Bakın şurada eğer görünmezse farzı misal şuraya algo yazarak arkadaşlar direkt önünüze çıkarabilirsiniz. Buradan çek işlemine geliyorum. Şuradan çeke tıklıyorum bir defa. Sayfamın açılmasını bekliyorum. Açılan sayfada arkadaşlar şuraya lütfen çok dikkat edin. Yüklü işlem yapacaksanız ilk başta minimum bir ücret yollayın. Baktınız para hesabınıza geçti mi? Ondan sonra kalan bakiye yollayın. Ben bu videoyu çekmeden önce arkadaşlar 10 dolarlık Algo coin'inden satın aldım ve adreslerimi falan yapıştırdıktan sonra hatta gelin bir adres olaylarını da çözelim. Şimdi Algo'nun cüzdan adresini alacağız coin listesinden. Hemen şuradan coin listesine geliyorum. Şuradan arkadaşlar Wallet'a geliyorum. Sayfa açıldı ya arkadaşlar. Şuradan Wallet'a bir defa tıklıyoruz. Şuradan Algo'yu seçiyoruz. Bakın benim az önce yolladığım Algo miktarı burada görünüyor. Ben bir adet yolladım. 0.1 adet Algo coin komisyon ücreti olarak kesiyor arkadaşlar. Onun dışında kalan 0.9'u benim hesabıma otomatikmen geçti. Buradan arkadaşlar şu sağ üstte depozit var. Depozitoya bir defa tıklıyoruz. Burada açılan sayfamızda arkadaşlar bakın bizim QR kodumuz oluştu. Şu adresi kopyalıyorum. Kopyala dedim. Kopyaladı arkadaşlar. Hemen Gate.io borsasına geri dönüyoruz. Gate.io borsasına geri döndük arkadaşlar. Algo coin'i çeki yaptık. Buradaki işlemler aynı. Şu an bilgileri gireceğiz. Burada Algo adresimizi giriyoruz. Ben daha önceden yolladığım bakın şurada duruyor CoinList. Bakın şurada duruyor CoinList Algo. Şuradan şöyle yapıştırıyorum tekrardan adresi buraya yapıştırın arkadaşlar. Ardından şu açıklama kısmına adresinizi kaydedin. Bir dahaki gönderim işlemlerinizde direkt olarak burayı kullanabilirsiniz. Sıkıntı çekmeden hızlıca bir şekilde. Şimdi burası önemli. Lütfen burada dikkatli olun arkadaşlar. Aleykümselam kardeşim. Bir saniye sana geleceğim Ali'cim. Şimdi arkadaşlar minimum gönderim miktarı 0.2 algo. Yani maksimum ise şuradaki miktar kadar yollayabiliyoruz. Yani en azından 2 adet yollamamız gerekiyor. 0.2 adet. Siz ilk başta adresin doğruluğunu saptamanız için 1 adet yollayın. Yani şöyle 1 adeti seçin arkadaşlar. O yolladığınız 1 adet sizin CoinList hesabınıza geçtikten sonra kalan bakiyenizi aktarın. Aynen benim yaptığım gibi işinizi sağlama alın, sağlamcı oynayın. Ben bir adet aktardım arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde ortalama 1 dakika içerisinde para hesabıma geçti. Ve şu an kalan bakiyemi yollayacağım sizlerle birlikte. Hemen şuradan bakın benim toplamda 83 adet algom var arkadaşlar. Hemen şuradan 83 diyorum.
Şura fön şifresi. Daha önceden belirlediğiniz 6 haneli fön şifresini buraya giriyorsunuz. Nereden hemen SMS kodu ve e-posta kodu al diyorum. Buradan da Authenticator kodunu giriyoruz arkadaşlar. Bir önceki videolarımda bu kodların hepsini açıklamıştım. Hemen şuraya SMS şifremi giriyorum. Hemen ardından Authenticator adlı uygulamanın kodunu giriyoruz arkadaşlar. Buradan da e-postamıza gelen kodu giriyoruz. Evet arkadaşlar, tüm kodları girdikten sonra şuradaki süreyi açmama dikkat edin. Lütfen hemen istek gönder diyorum. Buradan bilgileri tekrardan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada komisyon 0.1 algo diyor. 83 algo yollayacağım. Emri onayla diyorum. I am not robot'u seçiyorum. Şu an işlemin onaylanmasını bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen bu kısımları atlamadan yapın. Bir önceki videolarımızda arkadaşlarımızdan biri videoyu tam olarak izlemediği için ilk başta ben BTC ile örneklendirdiğimden dolayı direkt parasını BTC olarak yollamış ve 180 lira mı 200 lira mı ne o tarzda bir komisyon ücreti kesilmiş BTC olarak yolladığı için parasını. O yüzden sizden ricam arkadaşlar, lütfen videolar atlamadan izleyin yani. Buradaki işlem biraz sürebiliyor. Bir öncekinde de böyle olmuştu. Burayı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, az önce paranın hesabıma geçtiğine dair bir mail aldım. Buradan gösterdiğim şekilde ilk başta bir algo yollayın. Para hesabınıza geçtikten sonra kalan miktarı CoinList'e aktarabilirsiniz. Ve lütfen bu adımları atlamadan dikkatlice bir şekilde izleyerek tek tek tekrar edin arkadaşlar. Hemen CoinList hesabımıza geliyoruz. Arkadaşlar para geçtiği zaten sizin mailinize e-mail olarak gelecektir. Ben hemen şuradan dashboard diyorum. Yani ara sayfamıza bir gelelim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere 84 algo hesabım şu an geçmiş bulunuyor. Bir önceki turda bir adet yollamıştım, 0.9'u geçmişti, 0.1 komisyon kesmişti. Bu turda arkadaşlar 83 adet yollamıştım. Ve gördüğünüz gibi algo şu an hesabımda bulunuyor. Bu algoyu nasıl USDT seçeneğine çevirebiliriz derseniz hemen onu da size göstermek istiyorum. Buradan Buy ve Sell'e geliyoruz arkadaşlar.
Buy ve Sell'e geldikten hemen sonra arkadaşlar şuradaki kısımdan sell olanağını seçiyoruz. Hemen şuradan seçeceğimiz coin'i atlıyoruz arkadaşlar. Biz algo coin'i şimdi USD'ye çevireceğiz. Buradan bir US dollar veya USD coin'i seçiyoruz. Buradan coin'imizi USD'ye hemen çevireceğiz. Buradan maksimum bakiyeyi seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün coin'imi aldı. 106 USDC yapıyormuş bu. Private order diyorum hemen. Buradan alım satım yaptığımız takdirde arkadaşlar tek farkı birazcık daha fazla komisyon ödüyoruz Pro Trading'e göre. Pro Trading'den de alım satımını gerçekleştirebiliriz tabi. İsterseniz burası işlenirken hemen sonra da ufak bir tanıtayım. Hemen yan sekmede açıyorum Pro Trading'e. Burada arkadaşlar CoinList Pro sayfasına geldikten hemen sonra şuradan zaten biz CoinList'e üye olduğumuz için şuradan login dediğinizde otomatikman hesabınızı birbirine bağlayacaktır sistem. Burası yüklendikten hemen sonra arkadaşlar ilk başta bakiyenizi buraya aktarmanız lazım. Çünkü CoinList Pro ile CoinList ayrı bakiyeler kullanıyorlar. Ayrı cüzdanlar kullanıyorlar. Şuradan deposit diyerek arkadaşlar elimizde olan miktarı henüz satımını gerçekleştirmemiş. Buraya aktarabiliriz. Şuradan Send to Pro seçeneğine tıklayarak arkadaşlar, hatta gelin orada alım satımımızı yapalım. Bizim için değişen bir şey yok sonuçta. Send to Pro diyorum. Maksimum bakiyeyi seçiyorum. Gönder diyorum hemen. Gönderildi arkadaşlar. CoinList Pro'ya git diyorum. Tabi bu işlemi buradan da gerçekleştirebilirsiniz. Yalnız her nedense işlemi az önce gerçekleştirilmedi. Sıkıntı yok. Biz de buradan yaparız. Hem size burayı da tanıtmış olurum o sırada. Parayı bu şekilde aktarıyoruz. Buradan sonra sadece dönüştürme olduğu için bir sıkıntı yok. Kendiniz de halledebilirsiniz zaten. Burası tamamen sizin inisiyatifinize kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 83 adet Algo coin'im şu an hesabıma ulaştı. CoinList Pro'daki cüzdanıma. Şu üstten arkadaşlar şuradan Algo'yu seçerek Algo adlı coin'i seçiyorum. Biz de Algo adlı coin olduğu için onu USD seçeneğine çevireceğiz. Bakın burada Algo USD seçeneğini seçiyoruz. Hemen buradan Limit Order'a geliyorum arkadaşlar. Şuradan ilk satan arkadaşı seçiyorum. Burada Algo kısmı var. Mesela şuradaki bakiyemiz bulunuyor. Ben buradan maksimum diyorum. 1.28.21'den şu satan arkadaştan hemen Algo'yu sat diyorum. Sell Algo işlemine tıkladım arkadaşlar. Buradan içeriğini görebilirsiniz. Siparişin buradan sell diyorum. Order accept diyor arkadaşlar. Yani şeyimiz kabul edildi. Hemen şu aşağıya biraz indiriyorum. Gördüğünüz gibi buradan satımını gerçekleştirecek. Onu bekliyoruz. Arkadaşlar henüz satımı gerçekleştirmedi. Bunun sebebi ise fiyatın şu an çok durgun olması. Yani alım satım resmen gerçekleşmiyor. Buradan biz satıcıdan bir gıdım üstteki fiyatı seçtiğimiz için satış gerçekleşmiyor. O yüzden hemen şuradan şu sell'i iptal edelim. Şu çöp kutusuna tıklayalım. Tamam, order cancelled dedi arkadaşlar. Buradan buradakiler satıcıydı. Buradaki alıcılar oluyor. Alıcı arkadaşlardan birine ben Algo coin'imi satacağım arkadaşlar. O şekilde daha hızlı bir şekilde işlem yapabiliriz. Buradan yine maksimuma tıklıyorum. Şu arkadaşımı seçiyorum. Sell diyorum hemen. Buradan onaylıyorum hemen işlemi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu defa order accepted, coin'imizin satışı gerçekleştirdi. Hemen şuradan order history'e tıklıyorum. Buradan sell limit'ten arkadaşlar şuradaki satışımızın gerçekleştiğini görebiliyoruz. Filled diyor, yani gerçekleştirildi diyor. Şu an coin'imizi satmış bulunuyoruz kısacası. Buradan sonra arkadaşlar paramızı artık CoinList'e aktarabiliriz. Hemen şuradan sağ üstte geliyorum. Siz buradan hemen şöyle iniyorsunuz arkadaşlar. Deposit ve Withdrawal kısmına geliyoruz. Buraya bir defa tıklıyoruz. Şuradan arkadaşlar bakiyemizi seçeceğiz. USD seçeneğini seçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Available USD Balance diyor. 106 dolarmış. Şuradan maksimunu seçiyorum. Withdrawal USD to CoinList diyorum. Gördüğünüz üzere işlem açıldı arkadaşlar. İşlemimiz şu anda da tamamlandı. Hemen şuradan Go to CoinList Wallet diyorum. Yani CoinList'teki wallet'ıma gidiyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar paramız artık USD olarak hesabımızda bulunuyor. Para aktarmayla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bazı arkadaşlarımız işte Binance'da sıkıntı çekmişler o işlem kalktığından dolayı, askıya alındığından dolayı. Ben de hemen üzerine ufak bir araştırma yaptım.
Hatta bunun için Twitter'da da arkadaşlar bir etkinlik oluşturdum. Hemen şuradan Twitter'ıma geleyim. Eğer hala beni Twitter'dan takip etmiyorsanız lütfen beni Twitter'dan takip edin. Anlık olarak buradan güncel bilgiler paylaşıyorum. Alım satımlarımla ilgili, video konularıyla ilgili arkadaşlar. Mesela bugün yüklediğimiz videoların sayısı 2 adede ulaşmıştı ve ben de bu konuyla ilgili bir video çektim. Ancak yarın sabah yüklemeyi düşünüyordum. Bununla ilgili bir etkinlik açtım arkadaşlar. Şu an arkadaşlarımızın hepsi bugün yüklediğim işler. Ben de büyük ihtimalle bugün en geç saat 7'ye kadar bu videoyu yüklemeyi düşünüyorum. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa inşallah. Neyse arkadaşlar, büyük ihtimalle ben zaten bugün yüklerim videoyu. O yüzden lütfen beni Twitter'dan da takip edin arkadaşlar. Buraya sürekli ben bilgilendirmemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video işinize yaramıştır. Binance'ın algo yoluyla para yollamasını askıya alması sonucunda bu şekilde bir yol izleyebiliriz. Paranızı Binance'dan Gate.io'ya aktarıyorsunuz ilk başta arkadaşlar. Oradan da CoinList'te gösterdiğim şekilde aktarabilirsiniz. Ve lütfen adımları tek tek izleyin ve lütfen hiçbir yere atlamayın. Sonra sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Sizin üzülmenizi istemem gerçekten. Benim bugünlük anlatacağım her şey bu kadar arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Videomuzu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bay bay.